Bağlıyoruz millet. Oldu mu?
Bugün 10 Temmuz 2021. Gülbin Hanım ve demirci ustamız Ahmet Usta birlikte
Demir ustası Ahmet Ustam'la beraber etriyeleri bağlıyoruz.
etriyeleri mi bağlıyorsunuz?
Kolonların etriyelerini bağlıyoruz.
Kolon etriyeleri. Peki.
Evet, 8 santimde bir.
Evet, bir taraftan demir bükülüyor. Bir taraftan kalıplar. Evet, orada Barış oğlumuz el sallıyor. <laughs>
Buraya getir.
Burada da demir projesi zaman zaman projeye bakılıyor. Evet, Gülbin Hanım işin düzgün olması için elinden geleni yapıyor.
Birkaç yerden daha bağla.
Var ya oğlum, var ya. Göndereyim beni Gülbin Hanım.
Ben göndermem vallahi. Bir iyice bağla, birkaç yerden bağla da göreyim.
Hepsi bağlanacak ya Gülbin Hanım.
Aman düşmeyelim de.
Gülbin Hanım oldu mu biz bu işi yapamayız böyle. Dışarıda böyle iş yapamayız biz.
Vallahi
Bizi çok sıkıyor bu.
öyledir. Yani statikte bir numaradır Gülbin Hanım. Yıllarca kontrollük yapmış, denetlemiş, teslim almış.
Tabii. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Bak, dakikada büküyor işte. Bak ne kadar eli hızlı. Bugün 10 Temmuz 2021. Perdelerimizin, kolonlarımızın kalıpları çakılacak. O yüzden kalıplarda yağlama hazırlıklar devam ediyor. Çalışmalara devam.
15 Temmuz 2021. Bu beton biraz prizlendirici. Hızlı priz alan bir beton ve kalitesi daha yüksek olan bir beton döktürdük.
Evet, ustamız arkadan perdelerin kalıplarını söküyor. Evet, burada pencere açıklığımız. Arkadaşlar da orada çalışıyorlar kalıpları sökmek için. Evet, komşumuz Ali abi, sınır komşumuz. Allah ne muradı varsa versin Ali abimize.
Amin cümlemize. Herkese versin Cenab-ı Allah.
Amin, amin, amin. Evet. Burada kalıplar. Burada da pencere yırtığımız var.
Merhabalar. Bugün 11 Ağustos 2021. Ne zamandır evimizle ilgili video çekmemiştim. Çünkü üst döşeme kalıbı oluyordu aynen. Yani teras ve evin şeyi bu tarafta tabii grabeton ve radye arka tarafta yapılınca burası hemzemin olacak. Yani burası teras, şurası teras. Şu anda hem kalıp çakılıyor bugünlerde hem de çok önemli bir olay olan perdelere yalıtım yapılıyor. Efendim, Barış oğlumuzla diğer oğlumuzun adını bilmiyorum. Barış Volkan oğlumuz.
Volkan. Barış Aydemir, Volkan Çoban.
Ha, evet. Barış Aydemir'le Volkan Çoban arkadaşımız yapıyor. Peki ne marka yalıtım kullandınız? Belki arkadaşlar merak ederler. Çok iyi bir marka dedik ama neydi?
Bu likit membran.
Likit de.
2013 yılında çıktı.
Evet. Adı neydi?
2013 yılında
Adı neydi Barış kardeşim? Oğlum?
adı likit membran şey olarak geçiyordu.
Ha, markası.
Markası neydi? Emüzer. Emüzer.
Emüzer ALC 1000.
2X.
Evet. Emülzer ALC 2X'miş. Bu önemli. Neden? Çünkü yalıtımda hani çok çeşit malzeme var hakikaten. Yani çocuklarımız çok özveriyle çalışıyorlar. Yazık Barış kardeşimizin her yeri dün de geldi. Her yeri simsiyah oldu. Atilla Bey arkayı temizledi. Şu boşluğu temizledi. Daha sonra membran yapılacak buraya. Özür dilerim, membran diyorum.
Sana şuraya attım bir kısmını.
Diren borusu döşenecek. Ve ondan sonra tekrar doldurulacak burası. Doldurulduktan sonra dediğim gibi evin girişi şurası aslında da burası kiler gibi bir yere. Yani şurayla birleşecek giriş. Öyle diyeyim. Ondan sonra böyle bir proje bakalım. İlerleyen günlerde size yine güzel videolar atmayı planlıyoruz çalışmalarımızla ilgili. Şimdilik hoşça kalın, sevgiler.
Merhaba, bugün 15 Ağustos 2021. Kalıplarımız bitti efendim. Bu şekilde. Ancak bu arka tarafa yapılacak dolgu için burada böyle bir taş duvara ihtiyaç oldu. Böyle bir taş duvar örülecek ki arkası toprak dolgu yapılabilsin. Bu şekilde. Sıcak bir 15 Ağustos gününden hepinize sevgiler. Çalışmaya devam.